Hadi oyuncaklarımızı alalım. Tamam. Bu benim oyuncağım. Bunlar da benim. Ay. Hadi biz de alalım. Benim kılıcım var. Gitarım var benim. Şarkı da söylerim. Na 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 na. Na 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 na. Ben de burada balonun resmini çizeyim. Bakın şimdi bowling topunu nasıl atacağım. Yıktım hepsini Çalı, gördün değil mi? Ya gördünüz, gördünüz değil mi? Heyo! Aha, bowling benim işim. Ha? Aa, orada bir şey var. Ne bu? Aa, hediye paketi. Kimin için acaba? Bilgi, o paketi ben bıraktım. Çalı için doğum günü sürprizi var içinde. Aa, yaşasın! Hemen bakacağım. İçinde ne var? Aa, bu da ne? Çalı, o bir dürbün. Oo, uzaklara bakarım ben bununla. Ama onun iki tane oyuncağı oldu. Bizlerin ise birer tane var. Çalı, oyuncağını bana ver. Benim iki oyuncağım olsun. Hayır, bana ver. Olmaz. Benim bir tane oyuncağım kalır o zaman. Durum biraz karışık. Benim bir fikrim var. Siz uzun zamandır hep aynı oyuncaklarla oynuyorsunuz. Sıkılmadınız mı? Evet, aslında sıkıldım. O kadar çok bowling oynadım ki tam bir profesyonel oldum. Ben de resim çiziyorum. Gördünüz mü? Hadi bütün oyuncakları ortada toplayalım. Herkes birbirinin oyuncağıyla oynasın. Böylece kimin kaç tane oyuncağı olduğu derdi kalmaz. Herkes farklı farklı oyuncaklarla oynamış olur. İşte bu iyi olur. Evet evet. Ben de paletle tuvali getirdim. Ben de ayıcığımı getiriyorum. Gitarımı getirdim ben. Kılıcım ve dürbünüm. Bütün oyuncaklar ortada. Bakalım kim hangisini seçecek? <laughs> Oo, resim çizmek çok güzelmiş. <laughs> Bu ayıcıkta da ne zamandır gözüm vardı. Ya ya oh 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 oh.
İyi bir atış geliyor. Ay, ıskaladım. Öğrenecek daha çok şeyin var. Harika. Herkes birbirinin oyuncağıyla oynuyor. Geriye oynamadıkları bir oyuncak kaldı. O da benim elimde. Sen hangisi olduğunu hatırlıyor musun? Bana lütfen yorumlara yaz. Görüşürüz.